Selamünaleyküm, merhabalar. Abiler, sabah attığım kadro sahiplendirildi. Verdik. Sabah attığımız kadroyu verdik. Şimdi önünüzdeki kadro, başım ağrıyor abiler, başım ağrıyor. Lafları toparlayamıyorum, kusura bakmayın. Yine size 10 tane bir kuş çıkarttım. Yine size 10 tane bir kuş çıkarttım. İnşallah beğenirsiniz. Bunların içinde 2 tane orjinal Malatya var. Kuşların kanat sesi vardır abiler. Kuşlar süs kuşu değil, oyun kuşudur. Bakın ben kanat vereyim. Öncelikle Malatyalara kanat vereyim. Yani uçurursanız takla atarlar, öyle söyleyeyim. Bakın kanat sesine bakın kuştaki. Görüyor musun? Dolgun. Şey değil yani. Süs kuşu değiller abiler. Anladınız değil mi dediğimi? Kanat vereyim kuşlara. Bir tane sabunimiz var. Güzel, eli ayağı düzgün. Şu kuş çok hoşuma gitti ya. Bunu hatırlayamadım nereden geldiğini. Şu dumanlıyı. Yavrum niye kalkmıyorum ben onu anlamıyorum ya. Bol, yoğun tüyde, bol tüyde. Sinekli bir tane dişimiz var burada. Oyunlu oyunlu. Neyse ben ekranı biraz daha küçülteyim, kuşları göremiyorsunuz. Her zaman unutuyorum, kusura bakmayın. Miski dişimiz var, kanatları yeni geliyor. Sinekli mavimiz dedik, oyunlu dedik bunu, dişi. Dumanlımız ayna kuyruğu. Vay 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 saydırıyor. Malatyalarımız. Çok beğendiğim dumanlı. Daha kardeşim ne oluyor, sen yemin mi ettin kanat çırpmamaya? Yine bir tane dişi dumanlı. Kuşlar böyle abi. Bak ayağını incitmiş. Büyük ihtimal takla atacağım diye yaptı.
Malatyalar güzel abim, ben size söyleyeyim. 10 tanesi abi, çok hızlı. Çok hızlı bir rakam söylüyorum. Bir an önce gitmesi lazım. Bu kadro sadece 2,5 lira. Kaçıran üzülsün, ne diyeyim. 2,5 lira. 10 tanesi sadece 2,5 lira. İşlerinden sadece şu miskinin kanatları yeni geliyor. O kuş da çok güzel kuştur, yemin ederim. Büyük ihtimal oyunun o dişi de. Kuşlarımız böyle. İnşallah beğenmişsinizdir.